Yarın güneşte. Gördün mü? Güzel bir aferin sana. Ama güneş çok güzeldi değil mi ya?
Bence de.
İki tane video paylaşacağım bugün.
Ben de paylaşacağım.
Sen çektin mi?
Şu an çekiyorum zaten. Anam ben boşuna öldüm. Abi, abi beni bekle abi. Abi.
Ben çıkıyorum oyundan.
<coughs> Tamam.
Videoları paylaşacağım, editleyeceğim daha.
Ee, videoları paylaşacağım, editleyeceğim ne demek ya?
Seni görmek gerek.
Abi sen çok az çekiyor vallahi videoları.
Ama sen ne yapıyorsun yani?
Ben uzun çekmeyi seviyorum.
Bana ne?
Eee bütün hepsi ölmüş.
Allah. Niye bu oyunda ya?
Ya. Bilmiyorum.
Çok bu oyun ya.
Bak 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 orada saklanıyor. Bak saklanıyor. Saklanıyor.
Evet evet bizden kaçıyor ya. Değil mi?
Bak bak yeni doğanları getiriyor bu yeni doğanları getiriyor.
Evet değil mi? Onlar daha bebek.
Öyle.
Balta mı yoksa kürek mi?
O balta böyle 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 yapınca geliyorlar. Bak burada şu an. Burada.
Güneş birisini ben onu onu ölürken gördüm. Ve öldürdü, öldürdüğünde ona dönüşüyordu ve o da yapabiliyordu aynısını. Ama nasıl yapacak bilmiyorum ki öyle. Bam bam baram baram bam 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 baram baram bam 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 baram baram bam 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 baram baram.
Ya bir şey diyeceğim. Sen ee, sen dur. Şunlar ölsün. Bir. Öl. Ölünce çok heyecanlanıyorum. Öl hadi. Ölmüyor bunlar ya. Neler bunlar neler. Neler taş gibi yapılmış bunlar. Taş bunlar taş. <coughs> <coughs> Bunu öldüreceğim ben, boş ver.
Güneş sen de birazcık boş ver, hemen küçük haydi.
Ya siz gidin bir. Gidin, şununla kavga edeceğim ben. Gidin. Gidin zombiler, gidin. Lan gidin.